Arkadaşlar merhabalar, Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci bölümüne devam edeceğiz. Tanzimat Edebiyatı'nda hikaye, roman, şiir, tiyatro gibi konulara bakacağız. Hemen dersimize geçelim. Tanzimat şiirinin genel özellikleri, Tanzimat şiirinin divan şiirine en çok bağlı kaldığı unsurlar ölçü, söz sanatları, nazım şekilleri, beyit gibi teknik unsurlardır. Yani biçimsel anlamda Tanzimat şiiri divan şiirine nedir? Bağlıdır. Tanzimat şiirinde divan şiirine cephe alınmış fakat divan edebiyatının nazım biçimleri gazel, kaside, terkibi bent bunlar ne olmuş? Kullanılmaya devam edilmiştir. Fransızcadan şiir çevirileri yapılmış, yeni nazım şekilleri bu dönemde denenmiştir. Tanzimat devrinde hece vezne karşı olan ilgi biraz daha artmışsa da aruz eski hakimiyetini ne yapıyor? Devam ettiriyor. Yani aruza devam. Tanzimat şiirinde en büyük yenilik içerikte olmuş. Medeniyet, hak, adalet, kanun, devlet, millet, hürriyet, vatan gibi konular ne olmuş? İşlenmiştir. Yani arkadaşlar medeniyet, hak, adalet, kanun, devlet, hürriyet, vatan gibi ne yapmıyoruz? Kavramları unutmuyoruz çünkü bunlar sınavlarda çıkabiliyor. Nazım birimi olarak genellikle beyit kullanılmıştır. Başlangıçta Şinasi ile klasik şiir, daha sonra ise Namık Kemal ile romantik şiir etkili olmuştur. Ziya Paşa ile birlikte felsefi düşünce şiire yansımış, Abdülhamit Tarhan ile ölüm, yokluk, varlık gibi temalarda şiire girmiştir. Uyak anlayışında değişiklikler görülmüş, hatta uyaksız şiirler bile yazılmaya başlanmıştır. Divan şiirindeki beyit bütünlüğünden uzaklaşılmış, bütün güzelliği esas alınmıştır. Yani parça güzelliği değil, bütün güzelliği ne oluyor arkadaşlar? Kabul ediliyor, benimseniyor. Şiirlere başlık konmaya ne oluyor? Bu dönemde başlanıyor. Ya hocam eskiden başlık yok muydu? Gazel gazel, kaside kasideydi. Ama buradan itibaren ne oluyor arkadaşlar? Vatan şarkısı, hürriyet kasidesi gibi şiirlere gerçekten isimler, başlıklar konuyor. Evet, birinci dönem Tanzimat şiirine şöyle bir bakalım. Tanzimat Edebiyatı'nın birinci dönem 1860-1876 yıllarını kapsar. Yani 16 yıllık bir süreç. Bu dönemin en önemli temsilcileri Şinazi'dir. Nasıl yani hocam Şinazi? Ben bunu şöyle kodladım arkadaşlar. Şinazi diye. Zaten Şinasi'ye benziyor. Aynı zamanda Namık Kemal ve Ziya Paşa'yı da ne yaptık? Böylece görmüş olduk. Evet, bunlar nedir? Birinci dönem şairlerimizdir. Hatta buraya Şinazi Mektebi de diyebiliriz. Bakın mektebi yani okulu diyebiliriz. Sanat toplum içindir görüşü benimsenmiş ve bu doğrultuda toplumsal içeriği öne çıkaran eserler verilmiştir.
Dilde sadeleşme ve hece ölçüsü savunulmuş ancak ne olamamış arkadaşlar? Uygulanamamış değil mi? Çünkü bu adamlar arkadaşlar eski kültürle, gelenekle yetiştiği için sade şiirle, daha doğrusu sade dille şiir yazmayı beceremiyorlar. Sanatçılar Fransız devrimci yazarlarından esinlenerek zulme, haksızlığa kalemleriyle savaş açmışlardır. Divan edebiyatı eleştirilmiş, halk edebiyatı savunulmuş ama gelin görün ki ne olmamış arkadaşlar? Pek bir değişiklik yapılamamış. Yani bu düşünceyi eserlere yansıtamamışlar. Şiirde estetik güzellikten çok içerik ön plana çıkıyor birinci dönemde. Şiir düşünceleri yaymak ve aktarmada bir araç olarak görülüyor. Şiirde o güne kadar hiç işitilmeyen, daha önce işlenmeyen vatan, millet, hak, hukuk, hürriyet, meşrutiyet gibi kavramlar işlenmeye başlanıyor. Buna tekrar yıldız attım çünkü buradan soru geliyor. Batı şiirin etkisiyle yeni şiir denemeler olmakla birlikte genel anlamda eski nazım şekilleriyle yeni kavram ve duygular ele alınmıştır. Bakın arkadaşlar buraya da yine bir yıldız atıyorum. Evet, geldik ikinci dönem Tanzimat şiirine. Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönemi ise 1876-1896 yani 10 yıllık bir süreci kapsıyor. Bu dönemin en önemli temsilcileri Abdülhakamit Tarhan, Recaizade Mahmud Ekrem ve Muallim Naci'dir. Arkadaşlar Abdülhamit Tarhan'la Recaizade Mahmud Ekrem daha çok yenici taraftarı iken Muallim Naci ne olmuş? Biraz daha tutucu davranarak eskici yani divan şiirine yönelik tutumuyla karşımıza çıkıyor. Tanzimat'ın ikinci döneminde bireysel değerlere bağlı şiir anlayışı öne çıkmıştır. Ya hocam bunlar toplumdan niye bireysele geçtiler? Çünkü baktığımızda artık bu dönemde istibdat yönetim var. Yani çok sıkı bir ne var arkadaşlar? Devlet yönetim var. O yüzden şairler ne yapamıyorlar? Toplumsal konuları ele alamıyorlar. Bu yüzden de daha çok bireysel konulara yöneliyor ve sanatın amacı güzelliktir anlayışıyla sanat ölçülerini ön plana alarak eser vermeye başlıyorlar. Ve arkadaşlar baktığımızda sadece üslup güzelliği değil konu güzelliğini de savunuyorlar. Evet, sanat sanat içindir anlayışı, görüşü benimsenmiştir. Şiirlerde aşk, doğa, ölüm gibi bireysel temalar işlenmiştir. Şiirde felsefi düşüncelere, metafizik konulara yer verilmiştir. Güzel olan her şey şiirin konusudur denmiştir. Evet, birincilerin şiire somut ve akla dayalı yaklaşımı karşısında ikinci dönem arkadaşlar baktığımızda nedir? Soyut sanat ölçüleri şiire yansımıştır. Şiirlerin konuşma dilinden ayrı bir özellik taşıdığı belirtilerek süslü, sanatta ağır bir dil Tanzimat ikinci dönem şiirinde benimsenmiş. Kulak için kafiye anlayışı benimsenmiş, bütün güzelliği ve konu birliği dikkate alınmıştır. Evet, şiirler eski nazım şekilleriyle yazılmış ancak yeni nazım şekilleri de bu dönemde kullanılmaya başlanmıştır. Şiirlerde hangi akım etkilidir? Romantizm. İlk dönemde ne vardı? Klasisizm ve romantizm bir aradaydı. Evet, şimdi arkadaşlar bunları bir karşılaştıralım. Birinci dönem sanat toplum içindir. İkinci dönem sanat sanat içindir. Bakın şuradan ayırdık.
Birinci dönemde toplumsal temalar, ikinci dönemde bireysel temalar öne çıkıyor. Her iki dönemde de ağırlıklı olarak aruz ölçüsü kullanılmıştır. Birinci dönemde dilde sadeleşme fikri savunulmuş ama uygulanabilmiş mi? Hayır. İkinci dönemde ise bu ortada bile yok. Yani bunu savunmuyorlar. Aksine süslü sanatlı bir dil kullanıyorlar. Birinci dönemde göz için uyak anlayışı varken ikinci dönemde kulak için uyak anlayışı benimsenmiştir. Her iki dönemde de bakın arkadaşlar konu bütünlüğü esas alınmış. Her iki dönemde de divan edebiyatı nazım şekilleri kullanılmış. Her iki dönemde de şiirde romantizmin etkileri söz konusu. Her iki dönemde de şiirlere başlık konmuştur. Evet, bunlar da gördüğünüz gibi iki dönemin ortak yönleri. Evet, geldik Tanzimat roman ve hikayesine. Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar 1860'tan sonra baktığımızda ne oluyor? Roman yazılmaya başlanıyor ve edebiyatımızdaki ilk roman nedir? Bir çeviri romandır. Yusuf Kamil Paşa'nın 1859'da Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eser nedir? Bizim ilk çeviri romanımızdır. Daha sonra Atala, Paul ve Virginie, Sefiller gibi Victor Hugo'dan ne oluyor bakın arkadaşlar? Çeviriler yapılıyor. Ahmet Mithat Efendi, Namık Kemal, Şemsettin Sami ise bu dönemde roman yazan sanatçılarımız. Hikaye ve romanın genel özelliklerine şöyle bir baktığımızda sanatçılar genellikle kendi dönemlerindeki yaşanmış veya yaşanması mümkün olayları ve tarihi olayları işlemişler. Tanzimat sanatçıları eserlerinde her kesimden kişiyi ne yapıyorlar? Sosyal ve ekonomik konumlarına uygun bir şekilde konuşturuyorlar. Yani arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ne var? Toplumsal statüyü esere yansıtma var. Olayların merkezinde aşk ve entrikalar vardır. Olayların gelişmesinde tesadüflere çokça yer verilmiştir ve bu bir hatadır arkadaşlar edebiyatta. Eserlerde kişiler tek yönlü oluşturulmuş, yani iyi ise iyi, kötü ise kötü olarak devam etmiş. Yani ne yok? Karakter yok, tip var arkadaşlar. Yazarlar yer yer olayların akışına müdahale ederek okura bilgi verme yoluna gitmiştir. Bakın bu önemli bir kusurdur. Neden? Yazar burada ne yapıyor? Kişiliğini ortaya koyuyor değil mi? Romanın akışına müdahale ediyor. Çevre betimlemeleri genellikle süs unsuru olarak kullanılmıştır. Bakın betimlemeler süs unsuru. Yazarların bir kısmı halka, bir kısmı aydınlara seslenmiştir. Olayların geçtiği mekan genellikle İstanbul'dur. Mekan fon olarak kullanılsa da ağırlıklı olarak o dönemin sosyal yaşamından olmuş, yansıtılmıştır roman ve hikayeleri. Evet, eserlerde yanlış batılılaşmanın yol açtığı komik durumlar, görmeden evlilik, kölelik ve cariyelik, yanlış kadınları sevmenin doğurduğu yıkımlar gibi toplumsal konular ele alınmış. Roman ve hikayelerde romantizm etkili olmuştur. Ama arkadaşlar daha sonra ne oluyor? Realizm değil mi? Ortaya çıkıyor. Arkasından da naturalizm karşımıza çıkıyor. Evet, birinci dönem Tanzimat hikaye ve romanına baktığımızda bu dönemde hikaye türünün ilk örneklerinin verildiğini görüyoruz. İlk yerli romanımız Taaşşuku Talat ve Fitnat. Evet, Taaşşuku Talat ve Fitnat derken şeyi ne yaptım? Vurguladım. Neden? Yazarımız Şemsettin Sami'dir. Dolayısıyla arkadaşlar Şemsettin Sami'nin yazdığı Taaşşuku Talat ve Fitnat nedir? Bizim ilk yerli romanımızdır. Hocam bu taaşşuku talat ve fitnat derken taaşşuk ne demek diye soranlara söyleyeyim. Taaşşuk arkadaşlar hemen şurada gösteriyorum bakın. A, Ş, K yani Talat ve Fitnat'ın aşkı diye çevirebiliriz. Batılı anlamda ilk yerli hikayemiz yine bu dönemde yazılmıştır. Yazarımız kim? Ahmet Mithat Efendi. Letaifi Rivayet adlı serisi nedir? Baktığımızda bizdeki ilk hikaye örneğidir diyebiliriz. Rivayet, rivayetler demek, letaifte rivayetlerin hoşluğu, güzelliği gibi bir anlamı var. Emin Nihat Bey'in Müsameret Namesi de yine ilk hikaye örneklerinden birisi. Evet, bu dönemin eserlerine baktığımızda bunlar ilk olmalarından dolayı teknik açıdan nedir? Kusurludur. Zaten az önce kusurları ne yaptık? Saydık değil mi? Neydi bunlar? İşte tesadüflere sıkça yer verme, betimlemeleri süs için yapma, ondan sonra kişileri tek yönlü yani tip olarak ele alma vesaire vesaire. Tesadüfler değil mi? Önemli. Yazarların eserlere yaklaşımı teknik açıdan değil, çıkarılacak ders açısından olmuştur. Özellikle Ahmet Mithat Efendi'ye baktığımızda adam edebiyatı bir okul gibi düşünmüş ve halkı eğitmek için ne yapmış? Bunu sürekli kullanmış. Sanatçı romantizmden etkilenmiş, anlatıma kişiliklerini yansıtmışlardır. Yani burada baktığımız zaman ne var? Eserlere müdahale etme var değil mi? Olay örgüsünde rastlantılara sıkça yer veriliyor. Eserlerin akışını kesip o konu dışı bilgiler veriliyor. Ve konulara baktığımızda günlük hayattan, tarihten genellikle yanlış batılılaşma, kölelik, cariyelik, doğu batı çatışması gibi konuların olduğunu görüyoruz. Evet, kişiler tek yönlü yani ya iyi ya da kötü olarak ele alınmış. Yani iyi ise hep iyi, kötü ise hep kötü ve genelde ne oluyor arkadaşlar? Malum iyiler kazanıyorlar değil mi? Evet, burada öyle mi? Olabilir. Bu dönemin hikayelerinde halk edebiyatındaki meddah hikayelerinin etkisi ve tekniği görülmektedir. Peki kim bu dönemin roman ve hikayecileri? Yusuf Kamil Paşa, çeviri. Şemsettin Sami, az önce gördük, Ş'den hatırlayacağız. Taaşşuku Talat ve Fitnat. Ahmet Mithat Efendi'nin bir sürü eseri var. Biraz sonra deneyeceğiz. Namık Kemal, evet İntibah değil mi? Ahmet Mithat Efendi. Evet, Ahmet Mithat Efendi önemli olunca arkadaşlar iki kere yazmışız. Neden? Çünkü bir sürü romanı var. Hatta kendisinin lakabı ne? Hace'yi Evvel 200 civarında eseri olduğu söyleniyor. Adama yazı makinesi değil, lakap takmışlar. Evet, bir diğer hikaye yazarımız Emin Nihat Bey. Evet, Tanzimat ikinci dönem hikaye ve romanına baktığımızda ilk dönemden farklı. Tanzimat'ın ikinci döneminde birinci döneme göre gerek dil ve anlatım gerek kurgusal açıdan daha nitelikli roman ve öykülerin yazıldığını ne yapıyoruz? Görüyoruz.
Birinci döneme nazaran bu dönemde roman tekniğinde ne oluyor? Artık olgunlaşma, gelişme sağlanıyor. Konular günlük yaşamdan seçilmiştir. Kölelik, cariyelik ve yanlış batılılaşma gibi birinci dönemde de işlenen konular ele alınmıştır. Evet, ilk dönem romantizm etkiliyken bu dönemde realizm ve naturalizm etkili olmuştur ki Recaizade'nin Araba Sevdası arkadaşlar ilk realist nedir? Romandır. Eserlerde rastlantılar azaltılarak ne olmuş? Teknik açıdan bazı kusurlar giderilmeye çalışılmış. Yazarlar eserlerinde kişiliklerini gizlemişlerdir. Neden? Çünkü bu dönemde sanat için sanat anlayışı var değil mi? Evet, bu dönemde tasvirler ilk dönemde olduğu gibi sadece güzellik için değil, kahramanların kişiliklerini açıklamak için de işlevsel bir şekilde kullanmıştır. Bu dönem romanlarında olayların merkezinde yine aşk ve entrikalar vardır. Kişiler sosyal konumlarına göre yine ne oluyor? Konuşturulmaya devam ediyor. Anadolu'ya ve köye yönelişin ilk örneği arkadaşlar Karabibik romanıyla bu dönemde verilmiş. Evet, Recaizade Mahmud Ekrem ilk realist roman örneği olan Araba Sevdası'nı bu dönemde yazıyor. Unutmamak için ben şöyle diyorum arkadaşlar, Recaizade'nin realist romanı Araba Sevdası'nı unutmayın diyorum. Nabizade Nazım'ın Karabibik. Evet, bibik, bibik, bibik kuş değil mi? Kuş deyince aklımıza ne gelsin? Köy gelsin. Nabizade Nazım'ın Karabibik'i de nedir? Bizim ilk köy romanı örneğimizdir. Evet, Sami Paşazade Sezai batılı anlamda ilk başarılı öykülerini ne yapıyor arkadaşlar? Bu dönemde yazıyor ve bu nedir? Küçük Şeyler adlı bir yapıtta karşımıza çıkıyor. Küçük Şeyler okumuştum. Gerçekten de içerisinde teknik açıdan günümüze yaklaşan birkaç eser var. Dönem hikaye ve romancılarına baktığımızda Recaizade Mahmud Ekrem, Sami Paşazade Sezai, Nabizade Nazım, Mizancı Murat ve Fatma Aliye. Evet, kendisine bizim ilk kadın yazarımız. Evet, Tanzimat hikayelerine baktığımızda birinci dönemde Ahmet Mithat Efendi'nin Kıssadan Hissesi ve Letaif-i Rivayat değil mi? Özellikle Letaif-i Rivayat çok önemli. İkinci dönemde Recaizade Mahmud Ekrem'in Muhsin Bey, Şemsa, Saime, Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler oldukça önemli. Nabizade Nazım'ın Yadigarlarım, Zavallı Kız, Bir Hatıra, Sevda, Hala Güzel, Haspa gibi eserleri var. Hocam bunları bir kodlasak falan, arkadaşlar merak etmeyin, yazarlara tek tek geçtiğimizde bunlarla ilgili kod cümleler oluşturacağız ezberlemenizi kolaylaştırmak için. Ve Tanzimat romanlarına baktığımızda birinci dönemde Namık Kemal'in Cezmi ve İntibahını görüyoruz. Şemsettin Sami'nin Taaşşuk-u Talat ve Fitnat önemli. Yani buradaki bütün eserler önemli arkadaşlar. Çünkü bunlar hep ilk. Cezmi ilk tarihi roman, İntibah ilk edebi roman, Taaşşuk-u Talat ve Fitnat ilk yerli roman. Araba Sevdası unutmayın demiştik. Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşti.
Nabizade Nazım'ın Karabibik ve Zehrası. Bakın bunlar hep önemli arkadaşlar ama ileride sanatçılara da tekrar değineceğiz. Fatma Aliye'nin Hayal ve Hakikat, yani düş ve gerçek diyelim. Enin Muhadarat, Udi ve Refet. Özellikle Muhadarat arkadaşlar çıkabilir karşınıza. Evet, Ahmet Mithat Efendi'nin Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Felatun Bey'le Rakım Efendi isimlere bak maşallah. Değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, bunları ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Felatun Bey'le Rakım Efendi maşallah deyip bunları unutmuyoruz. Bunlar nedir arkadaşlar? Karşımıza çıkabilecek romanlar. Evet, Tanzimat Tiyatrosu'na geldiğimizde ise Tanzimat Tiyatrosu geleneksel tiyatrodan ayrılır. Neden? Geleneksel tiyatroya baktığımızda meddah tek kişilik bir anlatı diyebiliriz. Daha doğrusu bir kişinin sahneye çıkıp arkadaşlar seyirciye böyle bazı şeyleri anlatması. Bu bazen acıklı, bazen gülünç, bazen ders verici nitelikte olabiliyor. Orta oyunu, evet bu da yani günümüz tiyatrosundan, yani modern tiyatrodan oldukça farklı. Karagöz'ün sahneye inmiş hali diyebiliriz. Karagöz ise bir tiyatro oyunu bile değil arkadaşlar. Bir ney? Evet, ney? Bir perde oyunu değil mi? Yani bir nevi kukla oyunu da diyebiliriz. Kuklaya benziyor çünkü. Evet, peki bu dönemde arkadaşlar tiyatro nasıl başlamış? Önce Avrupa'dan gelen bazı tiyatro toplulukları İstanbul'da ne yapıyor? Bir sürü temsil veriyor. Özellikle İtalyan ve Fransız tiyatro toplulukları ne yapıyor arkadaşlar? Bu dönemde İstanbul'da seyirciyle buluşuyorlar. Ama yıl 1867'ye geldiğimizde Güllü Agop tarafından Gedikpaşa Tiyatrosu, yani Osmanlı Tiyatrosu açılmış. Yerli ve yabancı oyunlar burada sahnelenmeye başlamıştır. O yüzden nedir? Gedikpaşa Tiyatrosu ve Güllü Agop ismi bizim için önemli. Tanzimat'ın ilk döneminde büyük bir canlılık taşıyan sahne hayatı kısa sürede meyvesini vermiş ve Batı tarzı modern tiyatronun temelleri bu dönemde atılmıştır. Özellikle arkadaşlar Şinasi'nin 1860'da Tercüman Ahval gazetesinde yayınladığı Şair Evlenmesi adlı, ki bu nedir? Bir töre komedisidir. Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli tiyatro olduğu için oldukça önemlidir. Evet, bu dönemin genel özelliklerine şöyle madde madde bir bakalım. Tanzimat edebiyatımıza giren Batı tarzdaki tiyatronun geleneksel Türk tiyatrosundan ayrılan en önemli yanı yazılı bir metne dayanmasıdır. Batı tiyatrosu örnek almış, çeviri ve adapte çalışmaları yaygınlık kazanmıştır. Halkı eğlendirirken eğiten bir araç olarak görülmüştür tiyatro ki Namık Kemal ne diyor? Tiyatro eğlencelerin en faydalısıdır diyor. Konular tarih ve günlük yaşamdan seçilmiş, oyunlar ilk olmanın teknik eksikliklerini ne yapıyor? Tabii ki taşıyorlar. Her şeyin bir acemiliği var değil mi? Başlangıçta geleneksel tiyatronun etkisinde kalınmış. Tanzimat'ta birinci dönemdeki tiyatro oynanmak için, bakın bu çok önemli bir madde. İkinci dönemdeki eserler ise okunmak için yazılmıştır. Niye? Tiyatro binaları Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre oyunundan sonra yıkılmıştır arkadaşlar. Evet, birinci dönem tiyatrosunun dili sadeyken ikinci dönemin dili ağırdır.
Birinci dönem tiyatro halka seslenen bir yapıda olduğundan aile, gelenek, görenek, vatan gibi konular işlenirken ikinci dönemde daha çok ne olmuştur? Bireysel konular ele alınmıştır. Evet, Tanzimat tiyatrosu genellikle birey, aile ve toplum yaşamını düzeltmeyi amaçlar. Bu dönemde oyunlarda genellikle baktığımızda komedi, dram tercih edilmiş. Yani ne yok? Trajedi pek yok. Komedilerde klasisizm, dramlarda ise romantizm akımının etkileri görülür. Evet, bu dönemin tiyatro yazarları Şinasi, Namık Kemal, Ahmet Vefik Paşa, Şemsettin Sami, Ahmet Mithat Efendi, Direktör Ali Bey, Theodor Kasap, Beşir Fuat. Özellikle Ahmet Vefik Paşa ile Direktör Ali Bey'e baktığımızda bunlar nelerdir arkadaşlar? Batı'dan çok önemli çeviriler yapmış sanatçılarımız. Evet, Tanzimat tiyatrolarına şöyle bir karşılaştıralım. Birinci dönem Ahmet Vefik Paşa arkadaşlar özellikle Molière'den işte Kocalar Mektebi, Tartüf, Okumuş Kadınlar, Zor Nikah, Zoraki Tabip, Tabibi Aşk, Dekbazlık, Azarya gibi, Dudu Kuşları gibi bir sürü eser çevirmiş. Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistresi, Akif Bey'i, Zavallı Çocuğu Gülnali, Kara Belası, Celaleddin Harzemşah hepsi önemlidir. Şair evlenmesi Şinasi'nin ilk olduğu için önemlidir. Şemsettin Sami'nin Besa yahut Ahde Vefa, Seydi Yahya Kahve gibi tiyatro oyunları var. Ahmet Mithat Efendi'nin Açıkbaş Çerkes Özdenleri gibi tiyatro oyunları var. Ve Direktör Ali Bey'in Ayyar Hamza, Kokona Yatıyor, Geveze Berber, Misafir İstiska, Letafet gibi komedi tarzı neyi var arkadaşlar? Tiyatro oyunları var. İkinci döneme baktığımızda ise Abdülhamit Tarhan'ın Macerayı Aşk, Sardanapal, Turhan, Eşber, Nazife, İlhan Tezer, Nesteren, Liberta, Hakan, Duhteri Hindu, Tarık, Zeynep, Finten, Sabrü Sebat. Ya hocam hepsinin altını çizdiniz. Arkadaşlar söz konusu Abdülhamit Tarhan'ın yazdığı tiyatro oyunları ise söyleyeyim hepsi sorulabilir. Aynı şekilde Recaizade Mahmud Ekrem'in Afife Angelik, Çok Bilen Çok Yanılır, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Atala yahut Amerikan Vahşileri, bu da önemli. Aynı Namık Kemal'in tiyatroları gibi Abdülhamit Tarhan'ın, Recaizade Mahmud Ekrem'in tiyatro eserleri de önemlidir. Sami Paşazade Sezai'nin bir tane eseri var, o da şiir. Muallim Naci'nin Heder diye bir tane tiyatrosu var. Beşir Fuat'ın ise İki Bebek, Birinci Kat, Binbaşı'yı Davet, Cinayetin Tesiri gibi eserleri var. Evet arkadaşlar, genel olarak Tanzimat şiirine, hikayesine, romanına ve tiyatrosuna şöyle bir baktık. Bunların detaylarını ne yapacağız? Sonraki derslerimizde sanatçı sanatçı tek tek işleyeceğiz ve o eserlerin özellikleri nelerdir? Hangileri daha önce sorulmuş? Hepsine tek tek bakacağız. Sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.